Bu gerçek kuş sesi Murat abi.
Evet.
Tarlamıza geldiğimiz yol. Nasıl köyüm, beğendin mi Murat abi?
Çok güzel, çok güzel.
Yerimiz de güzel.
Yemyeşil.
Bakın hemen
Yerde köye çok yakın.
köyün dibinde.
Evet.
Yarın öbür gün imar genişlemesi olsa 11 dönüm arsanız olacak.
Kesinlikle. Eğimli tarafa meyve ağacı dikilir. Üst taraflara da artık.
Yani üst tarafa güzel bir bungalov evi. Bütün Gönen gözüküyor oradan.
Evet. Güzel. Güzelmiş yer. Beğendim ben yeri.
Hemen şimdi bu güzel bitki örtüsünün yanına geldiğimizde evlerimiz gözükecek zaten. Çok yakın.
Köye sınır gibi.
Köyün sınırında. Burada kazlar var, ördekler var. Akrabalarımız bunlar hep. Çocuklar civcivlerin kazların içinde büyüyor.
Evet.
Koyunların içinde büyüyor. Bak Murat abi, kazlar orada. Otların içinde. Az daha ilerleyince.
Evet. Oh, oh, oh.
Köy hayatı gibisi var mı ya?
Kesinlikle. Ofiste nasıl canımız sıkılıyor değil mi? Çıktığımız zaman rahatlıyoruz.
Sabah 8.30'dan beri çalışıyoruz. Ben gayet mutluyum.
Kesinlikle.
Egzoz sesi, araba sesi duyacağım ama. Evet, yolumuz geldik zaten. Bakın bu kadar kısa. Şimdi de drone'u uçuralım. Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizler için Gönen'in en güzel köyüne geldik. Balcıdede köyündeyiz. Burası aynı anda benim kendi köyüm, Gürcü köyü.
Burada size 11.500 metrekareden oluşan içinde bulunduğumuz araziyi tanıtacağız. Şöyle Murat abim bir geliş noktasındaki tarla yolumuzu bir göstersin. Burada iki parselde tarladan tarlaya geçiş var. Hemen yanı kadastro yolu. Orada küçük bir çeşmemiz var hayvanlar için. Hemen şöyle aşağıya doğru devam ediyor tarlanın sınırları. Şöyle içeriye doğru girelim Murat abi gel. Bayram abi şöyle çekelim. Sen ayrılma ha, köpekler mepekler. <laughs> Saldırmasın bize. Murat abi çok ot olduğu için gezemeyeceğiz. Şurada bir küçük ağaç var. Çekiyor mu kamera?
Evet. Şu.
Sınırımız oraya kadar devam ediyor. Zaten uydu görüntüsünden de göstereceğiz. Bu şekilde yukarıya doğru çıkıyor. İçinde bolca büyük meşe ağaçlarımız var. Buraya istediğiniz meyve ekebilirsiniz. Hayvancılık yapabilirsiniz. Belli bir kısmını sürüp işte ne bileyim buğday, arpa, yonca. Doğru mu Bayram abi? Yonca olmaz. Buğday, arpa bir şeyler ekilebilir. Oraya babam bir şeyler ekmiş herhalde. Patates ekmiş. Aşağısı dere bu arada Murat abi.
Su var değil mi derede?
Su yazın çok sıcaklarda kuruyor. Şu an için akıyor. Buraları düze yakın bir bölge. Buralarda bir şeyler ekilip biçilebilir. Geliyorum bir şeyler sürüyorum ekiyorum dediği yer burası mı? Bu arada yer bizim değil. Bir müşterimizin, babam da buraya ne ekmiş? Bundan patates.
Patates besleneceksin.
Burası patates bahçesi.
Toprak güzelmiş aslında.
Tabii sürüldüğü zaman burası sürülmemiştir değil mi Bayram abi?
Eskiden öküz arabası sürülmüştür ya.
Değil mi? Ondan beri kimse sürmedi.
Sürülmüş.
Ham toprak Murat abi. Çekiyor mu yukarıya doğru, her yeri alıyor mu? O yukarıda kocaman bir ağaç var. O ağaç bayağı bir büyük. Tarlanın içinde bir o kadar da arkası var.
Mesela 2 dönüm yere, 2,5-3 dönüm yere sürülmez. Ama öbür taraflar sürülür.
2,5 dönüm sürülmez. Diğerleri sürülür. Üst taraf zaten düz. Üst tarafta şuraları da güzel.
Ha şuralarda güzel. Bir çalışır ama.
Evet. Evet.
Üst taraf düzlük.
Oralarda kademe yapıp meyve ağacı ekilebilir.
Burada çok güzel meyve ağacı olur. Güneşe bakıyor.
11.500 metrekare.
Az değil.
Normalde kadastro gelecekti köylere. Duymuşsundur belki.
Ha, şey belediye kadastro.
Evet. O tasarruf tedbirleri kapsamında herhalde tüm Türkiye'de ötelenmiş.
Ha.
Köyde yol olmayan yerlerden yol geçecekti. Burası imara da çok yakın. İmara 200 metre.
Bizim dere kaldı gene yani.
Dere mere kaldı <laughs> Bayram abi. <laughs> Evet Murat abi.
Programı almışlar ya. Duydum.
Vallahi şu an tasarruf kapsamında çoğu iş, yani %60'ı biten işler devam edecek. Ötekiler etmeyecek. Buradan köy gözüküyor mu? Drone'da gözükür.
Ha?
Murat abi bak şuradan da göstereyim hemen, şu ağacın arkası köy. Yakın köye 200-300 metre mesafede.
Değil mi? O kadar.
500 var mıdır?
Yok.
Yok.
500 vardı diyor. Yok dedi.
300-400 metre mesafede köy yanında, elektrik yakın, su yakın. Tarla güzel. Fiyatı da güzel. Fiyatı komutana dedim biraz uygun yazalım dedim. Tamam abi dedi, bakalım. İnşallah. Çektin mi Murat abi?
Ya subay mı çocuk?
Vallahi tam görevini bilmiyorum ya. Ama komutan biri de arayıp duruyor. Suat Hoca arıyor. Dur açayım. Suat abi koyunlar senin Çerkez tarlada mı diye soracaktık. Evet. Tamam. Bayram abiyle geldik de bir işimiz vardı. Köpeklerden korktuk da. Onun için aradım. Tamam. Tamam, bir şey yapmazmış. <laughs> Hadi görüşürüz. Heh. Tamam, kapatacağız şimdi geçimi. Hadi görüşürüz. Evet Murat abi şu yolda bir gösterelim. Çeşmeyi de gösterelim. Çıkalım. Hayvanları da rahatsız etmeyelim. Yani yukarıda onlar.
Niye gider onlar?
Bu arada ne oldu? He. Olsun ya.
Ne?
Şapkada parti var ya <laughs> onu diyor. Fark eder mi? Onu diyor değil mi?
Şeyler, hepsinden aldık şapkaları beyaz ne olacak?
Yani tabii canım. Bütün partinin şapkasını takıyoruz. <laughs> Köyde iş için kullanıyor. Reklam değil ki.
Yok.
Bir de burası Murat abi Gönen'e 5-6 kilometre bizim köy. Köyün devamında da Balcı var. Ekşidere var. Bu dünyaca ünlü dağ ılıcası kaplıcalarımız var.
Yol üzerinde.
Evet, yol üzerinde. Köyümüz de yol üzerinde. Dağılcısı da buradan 13 kilometre vardır Bayram amca. Buraya 13 kilometre. 7'de böyle koy 20 kilometre. Dağılcısı Gönen'de.
Ha 20 kilometre.
Hı. Şu yolu da bir gösterelim Murat abi.
Yok lan. Gönen'den 13 kilometre ya.
Gönen'den miydi 13? Ha, ben bizim köyden 13'ten. Yo doğru. Gönen'den 13.
2 kilometre, 2 de kişileri 4.
4.
3 de yukarıda 7.
Toplam 7. 7 de böyle 14. Doğru. 14 kilometre. Bu gördüğünüz Murat abi, bu gördüğün yol şey, tarlaların birbirine bıraktığı tarla yolu. Geçit hakkı gibi.
Biraz haklı.
Ya herkes herkese yol veriyor.
Öyle abi.
Ha, evler gözüktü mü? Şimdi o küçük köprüyü de gösterelim. Videoyu bitirelim. Bayram abi hakkını et valla. Murat abi kurbanı nasıl yapacağız? Osman Emmi'den mi alacağız?
Pazarlık yapacağız artık.
Yapacağız bakalım pazarlık. Geçemeyi kapatalım dedi ya. Oy oy. Hemen şu dere tarafını gösterelim. Videoyu bitirelim. Vay. Ay. Traktör geçmiş sanki orada.
Geçmemiş.
Evet.
Murat abi şu köprünün o tarafı gösterelim. O ağaçların olduğu yer kadastro yolu. Buraya kadar resmi kadastro yolu geliyor. Burada da bak, burası resmi kadastro yolu.
Buraya kadar mı?
Burası ufak bir dere. Şöyle akıntısı mevcut. Buradan herkesin tarlası ayrılıyor.
Aslında
Köyde burada.
Yılan yataydı burası benim hanım tertemiz.
Ne güzel temizlenmiş vallahi. Bak soğanlar, meyve. Kolay gelsin. <laughs>
Gitti mi?
Ne toplayacaksın?
Soğan, soğan, marul, soğan.
Yok ya, eve hemen gitmeyeceğiz.
Gitti mi?
Yok köyde yönünde de.
Ne zaman gidiyor?
Biz köy köy gezeceğiz bir sürü. Gitmiyor ya. Ağustos'ta düğün.
Ha.
Ağustos'ta nasipse Almanya'dayız. Aleykümselam. Bayağı yetişmiş ya. Bahçeye bak ne kadar güzel olmuş.
Erken, erken göndersin de şey.
Okul var artık çocuklar. <laughs> Çocuklar var, okul olduğu için erken gidemiyor.
Ha, okul var değil mi sahibi?
Tabii artık okula gidiyor çocuklar. Ötekini de yazdırdık. Bir daha tamam. Öyle yalnız kalma işi bitti. <laughs> Evet Murat abi, 11.500 metrekare tarlanın çekimini yaptık. Şimdi drone görüntüsüne geçiyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.